Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre 23 Mart 2021 tarihinde Adana'nın Yüreğir ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4 açıklanırken depremin yerin 6,5 kilometre derinlikte gerçekleştiği ifade edildi. Yüreğir, Abdioğlu'na 2,5 kilometre, Büyük Kapılı'ya 5,5 kilometre, Dedepınarı'na 5 kilometre, Herekli'ye 6 kilometre, Düzce'ye 6,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre buradan Adana'ya, Yüreğir'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.